Türkiye'nin ilk ve tek günlük ekoloji bülteni Yeşil Bülten'le karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün Yeşil Bülten'e belki de başka hiçbir yerde görmeyeceğiniz bir haberle başlayacağız. Çünkü bu yoğun gündem içerisinde geriye bırakılacak, görülmeyecek ve hatta haberleştirilmeyecek bir olay. Doğan Haber Ajansı'nın muhabirleri tarafından haberleştirilip bize iletildi. Biz de sizlerle paylaşacağız ve bu çerçeveden daha geniş çaplı bir konuyu, hayvanlarla, hayvanların hukuktaki yeriyle ilgili konuyu birazcık gündemimize alacağız bugün. Bu haberi getirelim ekranlarınıza. Muğla'ya gideceğiz. Muğla'da bir tır keçi sürüsünün arasına daldı ve 29 keçiyi öldürdü, bir keçiyi de yaraladı.
Bir tır keçi sürüsünün içine daldı. 29 keçi feci şekilde can verirken bir keçi de yaralandı. Olayla ilgili soruşturma başlatan jandarma keçilerin sahibini tespit etmeye çalışıyor. Olay Muğla Fethiye'nin Karçulha beldesi Çırpı mevkiinde yaşandı. 31 ACB 68 plakalı tır yolun karşısına geçmeye çalışan sürüye çarptı. Yola savrulan keçiler belediye görevlileri ve çevredekiler tarafından yol kenarına alındı. Bacakları kırılan yaralı keçi ise olanları korkmuş gözleriyle yine yol kenarından izledi. Feci olayın izlerini itfaiye ekipleri birkaç dakikada yoldan sildi.
Evet, izler silindi, olayın izleri. Biz de tabii ki tamamını getiremedik ekranlarınıza. Bir kan gölüydü adeta yolun üzeri ve görüntüler oldukça üzücüydü tabii ki. Bu konu çerçevesinde daha geniş bir konuyu değerlendireceğiz dedik. O konuda şu olacak. Örneğin bu olay özelinde düşündüğümüz zaman tır şoförü veya kazadan sorumlular ne kadar ceza alacaklar? Bunun Türkiye'de kanundaki yeri nedir ve cezanın şekli neye göre değişebilir? Şimdi İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkan Yardımcısı Deniz Tavşancıl telefon attığımızda kendisine soracağız bunları. Deniz Hanım, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, olayı daha önce de paylaştım sizinle. Programdan önce konuştuğumuzda haberde de dinlediniz. Bu konu özelinde düşündüğümüz zaman bunun kanundaki, böyle bir olayın kanundaki yaptırımları nelerdir?
Evet.
Bunu dinleyelim sizden lütfen Deniz Hanım.
Şimdi öncelikle maalesef her gün ölüm haberleri geliyor hayvanların. Bu gerçekten çok üzücü. Bu bir kaza ama maalesef kasıtlı ölümler de süre gelmekte. Bunu öncelikle dile getirmek istedim. Haberde sahibi aranıyor diye bir cümle geçti. O çok can alıcı bir cümle kanuni konumlandırma açısından. Burada ayrım hayvanların sahipli ya da sahipsiz olması üzerine değişecek. Sahibi bulunur ise hayvanlar sahipli olacağı için Sahipli hayvanların bu şekilde ölmesinden kaynaklanacak. Türk Ceza Kanunu 151'e madde 2'ye göre bir yargılama sürecine gidilebilecek. Eğer hayvanlar sahipsiz çıkar, kimseye ait olmadığı anlaşılırsa o zaman maalesef burada Hayvanları Koruma Kanunu, Kabahatler Kanunu kapsamındadır. O devreye girecek ve hayvan başına 300 liradan olayımızda tır şoförüne 8700 TL bir para cezası kesilerek olay sonuçlandırılacak.
Evet, aslında bu ayrım sanki bütünüyle kanunun hayvanlara bakışını da gösteriyor. Hayvanlara bir can olmanın ötesinde bir mal muamelesi yapılıyor diyebilir miyiz mevcut kanunumuzda?
Maalesef kanunun en büyük ayıplarından biridir. Bizim de sık sık eleştirdiğimiz bir unsurdur bu. Hayvanlara gerçekten mal kapsamında bakılmaktadır. Biz hep şunu gündeme getiriyoruz. Bizim Türk Medeni Kanunumuz İsviçre'den alınmadır. Ve İsviçre'de 2003 yılında hayvanların ne eşya olduğu ne can olduğu, arada ne de şahıs olduğu, arada özel bir tanımlama sıfat getirilmiştir. Aynı düzenlemeyi biz de bekliyoruz. Canlı yaşayan varlıklara mal muamelesi yapılmasını medeni ve doğru bulmuyoruz.
Evet, şimdi şunun altını çizmek lazım. Eğer hayvanların sahibi varsa öyle bir hal ki bu hayvanların sahibi de kusurlu bulunabilir böyle bir durumda.
Evet.
Burada sanırım tümüyle artık canın hiçbir değeri kalmıyor, hiçbir cezai yaptırımı da kalmıyor sanıyorum.
O zaman eğer evet sahibi çıkarsa sahibinin sorumluluğu gündeme gelecek. Hani orada mıdır, değil midir, neden sahipsiz bıraktı o hayvanları, nasıl böyle bir trafik kazasına sebebiyet verdi, o gündeme gelir. Ama sonuçta dediğiniz gibi tartışılacak her şey, sonuçta meydana gelen bir malda zarar var. Bu malda zararın meydana gelmesinde kimin kusuru var, ne kadar kusuru var, bilirkişi raporları, mahkeme yargılama süreci tespit edilecek.
Evet, sanıyorum burada en suçu olmayanlar, en büyük acıyı çekenler oldu. Bu 29 keçi ve bir de yaralı keçi. Peki bütün...
Her zaman, her zaman olduğu gibi ceza yine hayvanlara kesilmiş olacak maalesef.
Evet. Evet Deniz Hanım, bütün bu konuların aslında değerlendirildiği bir kanunumuz var. Hayvanları Koruma Kanunu. Ama bununla ilgili bir düzenleme de kapıda.
Evet.
Son olarak yine bakanın açıklamaları vardı. Orada yine farklı bir düzenlemeye gidilecek.
Evet.
En çok tepki çeken konuyla ilgiliydi aslında. Daha önce doğal yaşam parkları denen hadise bu kez karşımıza sanıyorum serbest yaşam alanları olarak çıkıyor. Bu konuyla ilgili de görüşlerinizi alalım.
Maalesef. Bunu kısaca hemen belirteyim. Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Veysel Eroğlu Ocak ayında bir açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul, Kocaeli, Trabzon'da pilot bölge olarak uygulamaya başlıyoruz. Artık sahipli hayvanlara kimlik gelecek. Şimdi herkes çok sevindi.
Çünkü ne olacak? Sahipli hayvanlara kimlik gelecek. Satın aldığı, pet shop'tan satın aldığı hayvanı kimliklendirdiği için yarın bir gün sokağa attığında o köpek tespit edilecek, sahibine ceza kesilecek. Harika. Ama bu düzenlemenin devamı var. Düzenleme devamında diyor ki bakan, hayvanlara evet kimlik gelecek. Sokaktaki hayvanlar şu aşamada köpeklerle başlıyoruz diyor. Bu diğer kediye devam edeceğine dair işaret olarak köpeklerle başlayacağız. Sokakta da hayvan kalmayacak. Bunları toplayacağız, aşılayacağız, kısırlaştıracağız. Serbest yaşam alanlarına yerleştireceğiz diyor. Serbest yaşam alanlarının da yerini bunun için kanun çıkarttık. Ormanlık alanlarda yer kurulması için bu alanlara kuracağız diyor. Ormanlık alan zaten bizim en başından beri karşı olduğumuz, sizin bahsettiğiniz doğal yaşam parklarının yeriydi. Tasarıda belirtildiği zaman. Biz o zaman demiştik ki hayvanların doğal yeri değildir orman. Hayvan gerçekten bu bahsettiğiniz kedi köpek yüzyıllar önce evcilleştirilmiş. Bizim sokağımızın işte kafenin sandalyesinin altının bir devamı, bir parçası. Osmanlılardan beri bu böyle geliyor. Kültürümüzde var olan bir şey sokak hayvanı. Şimdi maalesef Sayın Bakanımız da sağ olsun çok kararlıyım, artık sokakta hayvan kalmayacak diye bir açıklama yaptı. Tabii bu açıklamayı yaparken yanında onların da yaşam hakları var dedi. Evet. Onların sokaklarda bu şekilde aç susuz sahipsiz kalmaları kötü dedi. Evet, çok güzel. Ama maalesef onları İstanbul, yani şehirlerde insanlardan tecrit edip bu ormanlık alanlara konulacağı fikrini değiştirmiyor. Yani bu şeyi maalesef kaldırmıyor. Bu neye sebebiyet oldu? Bir de onu açıklamak isterim. Sayın Bakanımızın
Evet, onun da önemli bir vurgu yapmak lazım. Buyurun.
evet, bunun sonucunda ne oldu? Sayın Bakanımızın bu açıklamasından sonra bu açıklamanın temelindeki fikir sokakta hayvan kalmayacak. Bu maalesef Türkiye'nin birçok yerindeki belde başkanlarına ilham verdi, güç verdi. Her gün sürekli hayvan katliamı haberi alıyoruz. Sürekli bir yerden haber geliyor. Maalesef bunu engelleyemiyoruz. Çünkü Sayın Bakan sokakta hayvan kalmayacak diyerek belki işte bunların toplanması, parklarda yaşatılmasından bahsetti ama herkes tabii bir tarafından anladı işine gelen şekilde. Yine dün gene bir katliam haberi geldi. Nasıl kesilecek bunun önü bilmiyorum. Sokaklarda hayvanlarımızla yaşamaya devam etmemiz konusunda ısrarcı olmamız lazım. Bu konuda lütfen herkes bilinçlensin. Kimlik geliyor, evet çok güzel ama bu kimlik geliyor düzenlemesinin altını hepimiz çok iyi anlayalım.
Evet Deniz Hanım, bir de belki şuradaki tehlikenin de altını bir örnekle çizmek lazım. Yani hayvanları toplayıp şehirden uzak bir yere götürüp oraya da serbest yaşam alanı dediğimiz zaman Türkiye'nin özellikle İstanbul'un tarihinde acı da bir örnek var.
Evet.
Bir ada örneği var biliyorsunuz. Belki bunu da bir kez daha hatırlatmak lazım.
Maalesef.
Çünkü hayvanlar orada yiyecek bulamayıp gerçekten acı bir sonla karşı karşıya da kalabiliyorlar sanıyorum, değil mi?
Yani orada belediye bir Yani sistem kurup, bir düzen kurup bir tesisin içinde bu hayvanlara bakmaktan bahsediyor ama o binlerce hayvanı nereye koyacaklar, nasıl bakacaklar? Bugün 50 tane 100 tane hayvanı icabında bir barınakta aç bakıyorken nasıl binlerce hayvanı besleyecekler? Bir bütçe nasıl ayrılacak? Zaten bu bütçeler vardı. Şimdi ne olacak? Bunlar tabii hep muamma sorular maalesef. Cevapları nedir bilmiyoruz. Bir sahiplendirmeden bahsediliyor. Hazır şimdi karneler de alındı. Sahiplendirilirken şimdi pet shoplarda maalesef yine hayvan satışları artmıştır büyük ihtimalle karne hediyesi olarak çocuklara verilmek üzere. Burada yeri gelmişken söyleyeyim, lütfen hayvanları öncelikle hediye olarak almayalım. Bugün bir kazak bile aldığınızda biliyorsunuz içine değiştirme kartı koyuyorsunuz. Bunlar canlı hayvan, hediye olmaz. İkincisi canlı hayvanları pet shop'tan almak yerine barınaklardan sahiplenebiliriz. İşte burada yine Sayın Bakan'ın söylediği o serbest yaşam alanlarından sahiplendirme yapacağız şeyinin niyetinin altını birazcık daha doldurmak lazım. Bizim insanımız maalesef her şeyi marka seviyor, en yeni seviyor, sıfır mark, sıfır kilometre seviyor. Hani o anlamda da kültürel bir sıkıntımız var. Bunun da üzerinden gidersek her hayvan güzeldir, sadece bakımsız hayvan vardır diye algılayabilirsek sokaktaki canlarımıza da sahip çıkmak daha kolay olacaktır.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Deniz Tavşancıl. Hem bu son bölümde zikrettiğiniz uyarılar ve tavsiyeler için hem de konuyla ilgili değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu konuya hassasiyet gösterdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü maalesef artık kimse muhalif görünmemek için bu tür konulara yer vermiyor. Teşekkür ediyorum bunun için.
Evet, teşekkür ederiz biz de. Değerli izleyenler, İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkan Yardımcısı Deniz Tavşancıl telefon hattımızdaydı. İlk haberimizle ilgili Muğla'da bir tır çarpması sonucu ölen 29 keçiyle ilgili görüşlerini aldık öncelikle. Burada kanundaki bir soruna dikkat çekti Deniz Hanım. O da hayvanların bir eşya, bir mal gibi görülmesindense bir can gibi görülmesinin önemiydi. Son olarak da Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılması planlanan değişikliklerle ilgili son olarak Veysel Eroğlu'nun yaptığı açıklamalara değindi. Burada serbest yaşam alanları veya doğal yaşam alanları olarak anılan hayvanları şehrin dışında yaşamaya itecek sokak hayvanlarını düzenlemenin tehlikelerine dikkat çekti Deniz Tavşancıl ve geleneksel olarak tarihsel bir sorumluluk olarak evcilleştirdiğimiz hayvanlarla sokaklarda beraber yaşamak zorunda olduğumuz bilincine varmamız gerektiğinin altını çizdi. Yeşil Bülten devam ediyor.